Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Heyecanla beklenen Dünya Kupası 2018 Rusya'nın ev sahipliği ile 14 Haziran Perşembe günü başladı. 18 Haziran Pazartesi gününün ikinci maçı, G grubunun ilk maçı olan Belçika-Panama maçı olacak ve Dünya Kupası'nın 5. günü oynanacak. İki takımın analizlerine geçelim. Belçika takımı 13 kere Dünya Kupası'na katıldı. Turnuvaya katılmak için 10 maç yapan ekip, 9 galibiyet ve 1 beraberlik aldı. Hücumda orta sahasındaki teknik adamlarla, topu kanatlara veya ortadan forvete akıllı paslarla gol bulabiliyorlar. Defansı ise rakip oyunculara yoğun pres uygulayarak yapıyorlar. Belçika'nın üst tura büyük ihtimalle çıkacaktır. Panama takımı ise ilk kez turnuvaya katılacaklar. Dünya Kupası'nı ABD'yi eleyerek katılan ekip, hücumda uzun paslarla forvete top indirmeye çalışıyor. Savunmada ise çok sert oynayan ekip, birçok kart görebiliyor. Panama ekibinin gruptan çıkma ihtimali düşük. Peki Belçika ve Panama maçı istatistikleri nedir? Maçı kim kazanır? İşte detaylar. %81 oranla Belçika kazanabilir. %5 oran ile de Panama maçı alabilir. Maçın berabere kalma olasılığı ise %14. Muhteşem bir futbol şöleni bizi bekliyor olacak. Turnuva analizleri devam edecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.